Evet gençler, bir soruya daha cevap vermek istiyorum. YKS öğrencilerin duyduğu ama anlamadığı bir soruya cevap vermek istiyorum. Anlatacaklarım halihazırda üniversitede okuyan öğrenciler için ya da bir yüksek lisans yapmak isteyen öğrenciler için değil. Onlar benim anlatacaklarımdan daha fazlasını biliyorlardır şu anda. Üniversite hazırlığı yapıp da konuyu duyup da konu hakkında bilgisi olmayan öğrencilere bir şeyler açıklamaya çalışacağım. Yüksek lisans nedir? Ya da İngilizcesi master nedir? Bazen diyor, hocam ben master yapacağım, hocam ben yüksek lisans yapacağım, hocam ben MBA yapacağım. Hepsi aynı şey, farklı bir şekilde isimlendirilmiş hali. Türkiye'de iki çeşit yüksek lisans var. Bir tezli yüksek lisans, ikincisi tezsiz yüksek lisans. Tezli ya da tezsiz yapmak için bir defa ALES'e girmek gerekebiliyor. Son zamanlarda bazı üniversiteler YÖK'ün bu konuyla ilgili bir yasa çıkartmasıyla tezli yüksek lisanslara ALES şartı kaldırılmıştır. Ancak isteyenler girip ALES'le de gidebilirler. ALES'i anlatayım, sonra yüksek lisans anlatmaya devam edebilirim. ALES, ÖSYM'nin yaptığı bir sınavdır. Geçerlilik süresi 5 sene, yani bugün girdikten sonra 5 sene boyunca geçerli olan bir sınavdır. 150 dakikalık bir sınav, genel sayısal ve genel sözel analitik düşünce sorularından oluşur. Yani sorular biraz şu tarzdadır. Bir kilo pamuk mu ağır, bir kilo demir mi ağır tarzındaki soruların tabii ki akademik olarak sorulmuş, kafayı karıştıracak, bunu hesaplamanızı, düşünmenizi, mantığınızı kullanmanızı sağlayacak tarzda sorulardır. Örnek soruları Google'dan arayıp bulabilirsiniz. Akademik sınav yani ales nedir? Yükseköğretim kurumlarında öğretim görevlisiyken okutma araçlı uzman kadrolarına yapılacak. Yani bir kadro ataması için kullanılıyor. Lisans eğitimde kullanıyor Türkiye'de ve yurt dışındaki lisansüstü eğitimde kullanılıyor. ALES yılda gördüğünüz gibi 3 defa yapılıyor bir dönem, bir sene içerisinde. Öğrenci üçüne de girebilir. Üçünden de en yüksek olduğu puanlarıyla tercihlerinde bulundurabilir. Ona göre de tercihini yapar. Yüksek lisansa devam edersek, tezli yüksek lisans aslında akademik kariyerin basamağıdır. Tezli yüksek lisansın amacı öğrencinin bilimsel araştırma yapmak, bilgiye erişmek ve değerlendirme, yorumlama yeteneğinin kazanılmasını sağlamak ve sonrasında da bu öğrencilerin akademik olarak doktora, doçentlik vesaire diye devam eden süreci izlemesidir. Tezsiz yüksek lisans da ki ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde eğitim yönetiminde işletme MBA olarak bu tezsiz yüksek lisansı yapmıştım. ALES'e de girmiştim zamanında. ALES'ten de 85 puan gibi bir puanla tercihimi yapmıştım. Benim girdiğim sene içerisinde tezsiz yüksek lisans için ALES şarttı ama artık böyle bir durum söz konusu değil.
Tezlideki tezsizdeki temel fark eğitim içerikleri neredeyse aynı. Sadece bitirmede tezlide bir tez hazırlamanız gerekiyor. Bir savunma yapmanız gerekebiliyor. Tezsizde de sadece bir proje hazırlayarak, bir yayın hazırlayarak bunu bitirmeniz bekleniyor. Bunu kimler yapmalı? Ona bir değinirsek, tezli dediğim gibi akademik kariyerine devam etmeyi düşünen arkadaşlarımız kesinlikle tezli yüksek lisans yaparak eğitime devam etmesi gerekiyor. Tezsiz yüksek lisans ise kendisini geliştirmek amacıyla, mesleğinde bir şeyler katmak amacıyla yapılabilir. Ben eğitim yönetiminde yaptım. Eğitimci olduğum için ve bu alanda çalışmayı planladığım için. Ancak benim gibi PDR'den mezun olup klinik yüksek lisansını yapıp klinik alanda devam etmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Yani mesleğinde farklı bir noktaya gelmek için yüksek lisans yapabilirsiniz. Bazen ekstradan para kazanmak için yapılabiliyor biliyorsunuz. Milli eğitimde ekstra olarak %15'ti yanlış hatırlamıyorsam bir şey veriliyor, tazminat veriliyor. Bu yüzden de yüksek lisans yapılabiliyor. Şimdi devam edelim. Üniversitelerdeki tezsiz tezsiz yüksek lisansla ilgili devamına bakın. Ayrıca enstitüler demiş gördüğünüz gibi Üsküdar Üniversitesi. Enstitüler yüksek lisans eğitiminin verildiği yerlerdir. Malum daha önce bahsetmiştim. Meslek yüksekokullar 2 yıllık eğitimi verildiği yerler. Yüksek okullar ve fakülteler 4 yıllık eğitim verildiği yerler. Enstitüler de lisans eğitiminden sonra eğitimin verildiği yerler. Gördüğünüz gibi birkaç tane enstitüsü varmış Üsküdar Üniversitesi'nin ve bu enstitüde verilen, Fen Bilimleri Enstitüsü'nde verilen, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde verilen, burada da tezli, tezsiz gibi gördüğünüz gibi yüksek lisansları var, doktora programları var. Hepsi enstitüler tarafından veriliyor. Güzel programları varmış. Başka bir üniversiteye bakalım. YTP'nin lisansüstü yüksek lisans doktora programlarına bakarsak, araştırmacılarını ve takvimlerini, başvuru koşullarını, program ücretlerini, ödeme seçeneklerini, İngilizce hazır. Evet, bir şey daha bahsetmeden geçmeyelim. Akademik kariyerine devam etmek isteyenler, özellikle doktora ve diğer süreçleri tamamlamak isteyen arkadaşlar kesinlikle bir İngilizce YDS, TOEFL, IELTS ya da YÖKDİL sınavından geçerli not istenecektir. Özel tezli yüksek lisans programlarının bazıları istiyorlar, bazıları istemiyorlar ama istemeseler bile sen doktoraya devam etmeyi planlıyorsan gençler İngilizce olmadan doktora yapabilme ihtimaliniz yok. O yüzden bir dil sınavına da hazırlanmanız gerekecek akademik kariyere devam etmeyi düşünen arkadaşlarımız. Bahçeşehir Üniversitesi güzel de açıklamış yüksek lisans eğitimlerini, başvuru, online başvuru kısımlarını koymuş, başvuru tarihlerini, başvuru koşullarını koymuş.
4 yıllık lisans derecesi zaten olmadan mümkün değil. Gördüğünüz gibi ALES puanı, GMAT, GR ve benzeri gibi bir dil sınavı, sınav puanı istediğini, bir sınav puanı istediğini belirtmiş. Bir de yabancı dil sınavı deminden bahsetmiştim. Dil sınavı YDS'den dil sınavı, Test of English'ten, TOEFL'dan dil sınavı, BAU dilden, YÖK dilden gerekli bir dil programından, sınavından geçer puan almanı istemiş. Gerekli belgeleri bunlara yazmış. Gördüğünüz gibi böyle açık açık net bir şekilde belirtmiş. Yani gençler, işin özü yüksek lisans eğitim kariyerinde devam etmeyi düşünen arkadaşlar için değerlendirilebilecek. Yüksek lisans eğitim süreçleri diye İstanbul Üniversitesi'nin bir sosyal bilimler enstitüsünün bir sayfasına girmişiz. Tezli yüksek lisans, tezsiz yüksek lisans ve doktora olarak belirtmiş. Tezsizine bakalım. Bir dosya indirmem istiyor. Şimdilik geçelim. Akış şeması ve yüksek lisansla ilgili yapılması istenenleri burada İstanbul Üniversitesi güzel bir şekilde açıklamış. Merak eden arkadaşlarımız bakabilirler. YKS öğrenciler için ben açıkladığım için çok detaya girmemeye çalışıyorum. Evet, bir de böyle bir durum var. Anadolu Üniversitesi'nde gördüğünüz gibi birçok üniversitede de olabiliyor. Uzaktan eğitimde tezsiz yüksek lisans yapılabiliyor. Bununla da ilgili üniversitelerin sayfaları var. Giriyorsunuz, başvurusunu yapıyorsunuz. ALES'te istemediği için gerekli koşulları sağlıyorsanız tezsiz yüksek lisansınızı yapabilirsiniz. Yüksek lisans demişken yüksek lisanstan sonrası olan doktora da gerekli. Lisans, yüksek lisanstan sonra doktora diye eğitim devam edebiliyor. Yine ALES'e girilmesi, yine dil sınavına girilmesi. Demin birkaç üniversitenin internet sitesinde görmüştük zaten yapılması gerekenleri. Evet, bunu anlattık. Evet, işi özetlersek gençler, yüksek lisans denilen şey ALES'le başlar. Yani daha doğrusu lisans bittikten sonra ALES'e girersiniz, bir hedefinizi belirlersiniz, bir üniversite seçersiniz. Ona göre uzmanlaşmak için ya da akademik kariyer için yüksek lisansı yapmaya başlarsınız. Yüksek lisans herkes için, her bölüm için şart mı? Bence değil. Yüksek lisans yerine farklı yetenekleri kazandırabileceğiniz belki çift dal yan dal yapabilirsiniz. Belki farklı sertifika programlarına katılabilirsiniz. Ya da yüksek lisans yapabilerek kendinizi farklı donanımlara sahip olmanızı sağlayabilirsiniz.
Herkese dediğim gibi ihtiyacım yüksek lisans. Bunu araştırmak gerekebilir. Mesela yüksek lisans dediğimiz noktada bir de tıpçıların ve dişçilerin TUS'ları, DUS'ları var. Zaten onlar yüksek lisans mezunu olarak lisansa mezun oluyorlar. Onların eğitimleri 5 yıl ve 6 yıl olduğu için zaten bir yüksek lisans mezunu olmuş oluyorlar. Bir de onların bir de uzmanlıkları olmuş oluyor, TUS'ları, DUS'ları. Bizim için de mesela PDR için düşünelim. Yüksek lisans yapmak bir uzmanlık kazanmanın ilk adımı olduğunu söyleyebiliriz. Ben eğitim alanında yaptım ya da başka arkadaşlarım klinik alanda yaptılar. Ancak bu da bir yeterli olmayabiliyor bazen. Örnek veren bizim alandan yüksek lisans yapmış olsam bile ya da psikoloji mezunusun, klinik yüksek lisansı yapmış oldum. Bu yeterli olmayabiliyor. Bunun yanına terapi dersleri de alman gerekebilir ki o başka bir konu olduğu için burada devam etmeyeceğim. Temel olarak yüksek lisans ales nedir, nasıl yapılır, neden gereklidir anlattığımı düşünüyorum. Ve konuyla ilgili merak eden arkadaşlarımız ilgili üniversitelerde, internet sitelerinde bunlara fazlasıyla bilgi sahibi olabileceklerini söyleyebilirim. Başka bir soruya cevap vermek üzere, hoşça kalın.